Ya gece müdürüne, ya gece müdürüne! Böyle şey mi olur? Nasıl inandım ben buna? Allah aşkına ya, benim gibi zeki bir kadın bu kadar aptal bir şeye nasıl inanabilir? Ama sen şimdi görürsün Fatih. Sen şimdi görürsün. Şimdi o telefonu açıyorum ve bana acaba ne cevap verecek çok merak ediyorum. Bakalım. Salak.
Efendim hayatım?
Merhaba Fatih'ciğim, nasılsın canım? Ben çok sıkıldım evde, çıktım evden şirkete geliyorum sana.
Aa, hayır.
Ne demek hayır, şirkette değil misin?
Değilim.
Neredesin peki?
Şey, Park A V M'deyim. Ya toplantımız vardı da toplantı için geldik. Benim işim uzar hayatım ya. Sen dön eve istersen.
Hmm, anladım. E tabii o zaman yapacak bir şey yok. Ben eve döneyim en iyisi.
Tamam. Ee, şey çağırıyorlar hayatım, kapatıyorum ben.
Aha, eminim öyledir. Tamam canım, tamam, tamam canım, sana kolay gelsin. Akşam görüşürüz evde. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal, hoşça kal.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yarım saat oldu. Ha pardon. Ee, içeride bir genç kız var mı böyle tiki kılıklarında?
Görmedim.
Tamam, teşekkürler. Şey bak e, içeride genç bir kız var mı?
Buyurun.
Böyle sizin gibi kısa geri zekalı.
Aa, deli mi ne?
Ha şey <clears throat> en son siz mi çıktınız? Başka biri var mı çıkacak?
Bilmem.
Türkan Hanım. Türkan Hanım.
Lan! Ne arıyorsun sen burada?
Genç bir kız arıyorum.
Genç bir bayan. Burada arıyorsun. Hı hı.
Yok yok yanlış anladınız yani benim kız arkadaşım geldi de bayağı zaman geçti dedim bayıldı bir şey mi oldu zannettim.
Ha, yanlış anladım. Sen burada genç bir kız arıyorsun. Hı hı. Al sana genç kız sapı. Pis sapık.
Ya ablacığım dur.
Güvenlik yetişti.
Ya ne sapı?
Pis sapık. Al sana güzellik.
Yok ya yanlış yok yanlış yanlış an...
Ne arkadaşı be? He? Röntgencisin ya.
Ya.
Seni röntgenci. Pis sapık. Allah Allah ne günlere kaldık ya.
Kimse var mı? Türkan Hanım. Oh my God.
Şu andan itibaren Türkan senin himayen. Gözün, kulağın hep onda olacak. Gözlerini iyi aç. Yoksa açacak bir gözün kalmaz aslanım.
Lan Türkan. Lan Türkan. Lan Türkan. Yaktın beni Türkan. Lan nerede bu? Nerede bu ya? Lan! Hah! Şey birader. Bizim araba nerede?
Sizin araba gitti.
Nereye gitti?
Teslim ettik.
Ha, kime teslim ettin?
Kartı getiren hanımefendiye.
Ne diyorsun sen ya?
Tamam.
La... Ha kaçmış o. Olabilir mi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ben ne yapacağım şimdi? Yok canım kaçmamıştır. Taksi. Taksi. Ha. Zeynep.
Fatih?
Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada? Bu ne? Ne bu?
Sen şimdi onu nereden buldun diye soracaksın.
Evet Fatih, soracağım. Ama onun öncesinde bu hiç başlamadığın gece müdürlüğü işini de soracağım.
Her şeyi baştan anlatacağım.
Anlatacaksın tabii ki.
Kaçtı Zeynep. Ben öldüm bittim ya. Kaçtı.
Sus. Düş önüme.
Kızı kaybedince de kapanışı yapmış oldum. Allah'ım ben ne yapacağım ya?
Fatih, bir şey soracağım. Sen evden çıkmadan duş alıyor musun?
Kokuyor muyum?
Hayır hayatım kokmuyorsun da yani bu kadar bahtsız olmanın başka bir açıklaması olamaz.
Ya niye ben bu kadar bahtsızım Zeynep? Kızmadın bana değil mi? Evi terk etmeyeceksin değil mi?
Kızmadım tabii ki de. Nasıl kızayım ben sana şapşal?
Kızmadın.
Kızmadım. Sen bizim için kendini bu kadar tehlikeye attın. Nasıl kızarım sana Fatih?
Attım bizim için, oğlumuz için.
Ben hayatımda senin kadar fedakar, senin kadar yürekli bir adam tanımadım seni.
Sen onu bir de var ya Haydar'a böyle kafa atarken görmeliydin. Hayatım havada durdum. Yani böyle bir kafa atışı yok. Buramla girdim uçarak ya. Daha önce kimse yapmadı bunu.
<laughs> Ama Fatih ne diyeyim sana ya?
Aa arıyor.
Kim?
Darbeli.
Aç. Aç aç.
Ne diyeyim? Ah, Haydar abi <laughs> nasılsın?
Hiç iyi değilim Fatih. Türkan telefonlarıma cevap vermiyor.
Terbiyesiz.
Lan kızım hakkında doğru konuş.
Ya yok ben özür dilerim ben lafın gelişi öyle dedim.
Bugün atıştığımız için küsmüş bana herhalde. Ama ben onu görmeden yapamam. Nerede şimdi?
Bu ne biçim bir baba ya?
Yani işte küstü ya size. Kendini alışverişe vurdu Haydar abi. Bu tipik kadın davranıştır. Düzelecek ama merak etme Haydar Bey abi.
İyi, iyi. Ne istiyorsa alsın. Canı sıkılmasın da. Bana bak. Birazdan görüntülü arayacağım. Gizlice göster bana kızımı. Fark etmesin ha. Tribe giriyor sonra.
Ha. Hı hı. Zeynep ne yapacağız?
Bir yolunu bulacağız.
Ya ne yolunu bulacağız? Adam kızını görmek istiyor.
Biz de ona kızını göstereceğiz.
Ne? Ze-
Fatih, Fatih nasıl? Benzemiş miyim?
Lan çok güzel olmuş bacakları.
Ya konuya odaklan Fatih, teşekkür ederim. Nasıl benzemiş miyim?
Çok değil.
Saçı falan nasıldı bu kızın?
Yani saçı rengi tutuyor gibi biraz ama şekli böyle değil. Daha açık düz gibiydi onun. Allah'ım ya ne yapacağız biz? Adam arayacak şimdi.
Bir dakika ya. Buldum.
Ne buldun?
Buldum Fatih, biz A V M'deyiz.
Ne?
Koş A V M'deyiz, koş.
Ya nereye koşacağız? Ha, pardon. Pardon, pardon, pardon. Pardon, kusura bakmayın. Pardon, hayat memat meselesi. Pardon, pardon. Pardon, pardon, pardon. Kusura bakmayın. Darbeli arayacak.
Burası kuaför gel.
Gir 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 gir.
Oh, merhaba. İyi günler, kolay gelsin. Benim benim acilen fön çektirmem gerekiyor.
Buyurun. Aa, şu an maalesef her yer dolu.
Bakın benim bu fönü acilen çektirmem gerekiyor. Bu bir ölüm kalım meselesi.
Anlıyorum ama gördüğünüz gibi yerim yok ki şu anda.
Ya ben bu fönü çektirmezsem bu yaşta dul kalacağım.
Vallahi mı?
Du- du- Dul mu?
Evet. Buyur canım buyur, burada çektirebilirsin. Ay ablacığım Allah razı olsun.
Ha. Zeynep çabuk çabuk.
Fatih. Fatih. Fatih düz mü dalgalı mı dalgalı düz mü nasıl?
Böyle düz gibi gelirken bir anda dalgalanıyor ama çok değil. Hafif arası var.
Tamam.
Ha tamam tamam. Zeynep darbeli arıyor, ne yapacağız?
Kim? Ne? Tamam tamam tamam.
Arıyor.
Çık çık dışarıda konuş çık.
Nereye? Tamam sen de şey yapma.
Tamam.
E, gösterme yüzünü sakın.
Tamam tamam kapatacağım suratımı hadi tamam.
Tamam tamam. Allah'ım ya Rabbim ya. Haydar Bey. Merhaba.
Türkan nerede?
Ha şimdi e, şeyde e, kuaförde ben kapının önünde bekliyorum zaten. Gözetimim altında, merak etmeyin.
Kızımı göster bana.
E, kamerayı alalım. T- al, alıyorum. Allah. Gö- gördünüz mü?
Lan! Düzgün tut şu telefonu!
Ha işte orada kadınların arasında. Dur, durun.
Akşam vakitlice gelin eve. Geç kalmayın. Tekrar arayacağım.
Emredersiniz.
Ay yetiştiremedim fönü, ne oldu, yedi mi?
Ah yedi. Şimdilik yedi ama sonra bir daha arayacağını söyledi. Zeynep, biz bu kızı acilen bulmamız gerekiyor. Allah'ım.
Tamam dur ben şu fönümü bitireyim geliyorum.
Ne?
Şaka yaptım Fatih.
Heh.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.